Süper ya.
Pazara buradan giriyorlar. Şarköy Belediyesi pazara alışverişe gelen vatandaşların sağlığının en iyi şekilde korunması için aldığı tedbirlere bir yenisini ekledi ve Cuma pazarı olarak bilinen pazarın girişine dezenfektan kabini koydu. Şarköy Belediye Başkanı Alpay Var yaptığı açıklamada pazar girişine koyduğumuz dezenfektan kabininden herkes geçmek zorunda. Başka türlü girişe izin vermiyoruz. Bununla birlikte pazara gelen vatandaşlarımıza maske dağıtımı yapıyoruz. Önlemleri en üst düzeye aldık. Şarköy girişinde de araç dezenfektanı yapılıyor dedi. Bu uygulama hakkında ne söylemek istersiniz?
Çok iyi. İyi buldum.
Çok iyi.
Evet.
Evet, tamam, teşekkürler.
Güzel.
Bu uygulama hakkında ne söylemek istersiniz?
Çok güzel bir şey.
Çok şahane bir şey. Çok şahane bir şey.
Gel.
Çok güzel.
Siz söylemek ister misiniz bir şey?
Vallahi bundan daha iyisini arasını da bulamazsın. Şarköy çok şahane.